Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ee, yedi Mart Adana Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Ee, ya bugünlerde biraz yoğunluktan akşamları e, bitiremiyorum ya da atamıyorum videoları. E, sabaha kalıyor. Yine de birinci altılıya şu an iki saat var. Benim bir videoyu çekip atmam size de e, birinci altılı için bir buçuk saat kadar bir zaman kalacak. dokuz koşulu program var, iki altılı var. Adana'da ikisine de tahmin vereceğim. Birinci koşuyla başlayacak olursak handikap on dört, şey handikap on beş, üç yaşlı İngilizlerin iki metre mesafede yapılacak olan bir koşu arkadaşlar. sekiz safkan start alıyor. Ben riskli başlangıç yapmayı göze aldım. beş numaralı Blaze the Great. Yani bu safkanı iki yarış önce sürpriz yaptığında da yazmıştık. üç yarış önce. Son yarış için çok ölçü almıyorum. Ama bir önceki ikinciliği fotoda biten protesto ile değişen bir yarış. Yarışa böyle baktığımız zaman yarın ön grubun içinde gittiğinde pek bozacak bir at yok gibi görünüyor. İstediği avansı alırsa Adana'yı çok iyi tanıyan Nizamettin Demir'le Beyaz Bayrak Kaynağı'na çok yakın olduğunu düşünüyorum. Kendisini en yakın takip edecek isimlerden biri yedi numaralı Blue Inferno. Bazen erken hamle yapıyor, bazen bekliyor. Yani bu ciddi rakibini eğer virajı dönerken istediği avansı alabilirse ben Blaze the Great'in e, birinciliğe uzanacağını düşünüyorum. Çünkü bu safkan kesmiyor. Yani virajdan sonra gelene bir daha veriyor. Gelene bir daha veriyor. E, hal böyle olunca da gidişat bazlı baktığımda da ciddi rakibinin e, dişi olduğunu düşünürsek rakiplerine oranla bir iki, yani direkt rakiplerine oranla da bir iki, üç kilo avantajının olduğunu düşündüm safkanın. Gidişat bazlı baktığım zaman avantajlı görünce ben günün ilk ayında beş numara Blaze the Great size bank olarak önerdim. Günün ikinci ayına geldiğimiz zaman e, üç yaş İngilizlerin bin iki yüz metre mesafede maiden dişilere mahsus bir yarışı. Toplamda dört safkan önereceğim ama burada ilk defa start alacak olan Müslüm Çelik'in indi. altı numara Secret Rose. Ben idman pistinde en çok bu safkanı beğendim. Eee Bu safkan bence burada bir tatlı bir sürpriz olacaksa buna bu isim imza atacaktır diye düşünüyorum. altı numaralı safkanı bir adım öne aldım. Sonra sekiz numaralı Wing of Victory, yedi numaralı Ünlünün Oğlu ve bir numaralı Angel in the Sky diyeceğim arkadaşlar. altı, sekiz, yedi, bir benim buradaki sıralamam günün ikinci ayında. Günün üçüncü ayına geldiğimiz zaman birinci altılı ganyan için üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre mesafede yapılacak olan satış bir koşusu. Ee, özellikle burada idman pistinde de tekrar izlediğimde çok beğendiğim üç numaralı Lady Fate. Ee, yani alternatif bank olmayı hak ediyor bence. Ee, yarış içinde çok rahat ayak değiştirebilen bir safkanı ben şahsen çok beğendim. Ama kolay bir yarış değil. Ee, bu safkana ilk ciddi rakip bir numaralı Galaxy. Bu safkanı önereceğim sizlere. Sonra iki numaralı Sangarios. E, üç, bir, iki bir adım öne alsam da yedi numaralı Çelik Elek ve altı numaralı Bebesito'da yazarsak burayı bu beş atla geçebileceğimizi düşünüyorum.
üç bir iki yedi altı sıralamam günün üçüncü ayağında sıralamam arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu birinci altılı ganyanın dördüncü, ikinci altılı ganyanın da ilk ayağına geldiğimiz zaman e, burada yine birinci altılı ganyan nezdinde isteyen ikinci altılı ganyanı da kullanabilir. Şimdi yarışa baktığımız zaman iki metre çim pistte yapılacak olan dört yukarı Arapların handikap on yedi bir yarışı. E, rakiplerine oranla koştuğu yarışlarla en formda gelen isimlerden biri iki numaralı Özakın. Bu safkanın başarılı olduğu çim yarışları da var ama genelde kısa mesafede. Bu safkan son dönemlerde uzun kum yarışlarında da etkili oldu. Ben yarın burayı daha doğrusu biraz öğlenden sonra on beş otuzda yapılacak olan bu yarışı ben şahsen iki numaralı Özakın'ın kazanmasını bekliyorum. Benim çok net favorim. E, tabii ki işi kolay değil. E, üç numaralı Sapadere Ee, özellikle bana göre ilk ciddi rakibi olacaktır. Ve bir safkan daha önereceğim. sekiz numara Dağkan. Ben çok fazla burada at yazma tercihine gitmeyeceğim. iki üç sekiz burayı geçmeye çalışacağım. Çünkü Dağkan'ın önde boş kalması halinde bitirme ihtimali çok yüksek. iki üç sekiz olarak geçtim ama iki numara safkanı bir adımda öne aldım arkadaşlar. Günün beşinci koşusu dört yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre mesafede yapılacak olan yarışında burada iki numara Captain Amerika'yı bir adım öne aldım ama işin de kolay olduğunu düşünmüyorum. Bu safkan benim favorim. Sonra yedi numara Perfect Defect, gidişat bazlı bir avantajı var bu safkanın. İkinci sıradan önereceğim isim. Sonra dört numaralı Halukan idman pistinde çok sağlıklı görünüyordu. Bu safkana da bir şans verdim. Sonra beş numaralı Cano Bey, iki, yedi, dört, beş. Ben bu dört atı yeterli görüyorum. Yeri olanlar varsa bugün sürpriz hanesinde beklediğim ve kolladığım üç numaralı Kara Akrep son sıradan da isteyen bu safkana şans verebilir. Tekrar edecek olursak iki, yedi, dört, beş ve üç arkadaşlar günün beşinci koşusundaki sıralama. Günün altıncı koşusuna geldiğimiz zaman bin dört yüz metre mesafede yapılacak olan dört yaşlı Arapların grup üç bir koşusu. Yani ben burada dört numaralı Demirberke'nin favori olmasına katılırım ama son yarışında bana göre abilerini geçen bir Akdağ fırtınası var burada. Bugün baktığımız zaman önde böyle çok ısrar edecek bir isim yok. Formunda zirvesine ulaşmaya başlayan Akdağ fırtınası en ufak bir hatayı affetmez. Ben bir dört ayrımsız yazılmalı diye düşünüyorum. Sonra sekiz numaralı Tanışık, gücü nezdinde başarılı koşan Safkan, tempo istediği şekilde yükseldiği yerde sonlarda gelip son sözü söylüyor. Üçüncü sıradan bu Safkan'a şans vereceğim. Ben bir dört sekizi yeterli görüyorum arkadaşlar. Başka da at önermeyeceğim size. Günün yedinci koşusu ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağı. Ee, Yani yarışa baktığım zaman bin iki yüz metre mesafede bu yarışta ben iki numara Luminari'nin zaten yüzde yetmiş A G F çıkmış. Ee, yani yıkmayı düşündüm ama aradım aradım yıkacak at bulamadım. Bu atın temposuna çıkacak at yok. Özellikle bu atın son yarışını izlediğimde e, özellikle bir iki e, programını izlediğim iyi bir antrenörün e, bu yarı yani Luminari'nin bir önceki yarışını yorumlarken şu şey çok hoşuma gitmişti. Biz özellikle kışın kilo alan safkanları yaz sezonu için çok beğeniyoruz demişti. E, Luminari de gerçekten çok doluydu. Ben bugün yani viraj yani startla birlikte liderliği alıp e, viraja da üç dört boy rahat gelip yani bu grupta bunu yapabileceğini düşünüyorum. Herhangi bir sağlık sıkıntısı olmasa ben bu safkanın pek geçileceğini de öngörmüyorum. Zaten bütün Türkiye bu safkana güveniyor. yüzde yetmiş A G F almış. E, günün beşinci ayına geldiğim zaman sekizinci koşusunu Adana'da şartlı beş bir yarış, dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metre mesafede olan yarışı. Yani yarışa baktığım zaman ciddi manada burada son kısa mesafeli yarışta geçilse bile formunun zirvesinde olan bir numaralı Megastar'ın ben geçileceğini düşünmüyorum. Ben bu safkanı da size banko olarak önereceğim. İsteyen yanına at yazabilir. Ee, ben bu safkanın da pek geçilmesine ihtimal vermiyorum. Çünkü önde tempoyu kurduğu takdirde e, isterse önüne Aşkarta'yı da alabilir. Yani Günpınar da kaçabilir burada. E, ben Aşkarta'yla bir iki gideceklerini düşündüğüm bu safkanın virajla birlikte yedire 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 liderliği alıp bitirmesini bekliyorum. Grupta da böyle aman aman bir düzlük sprinti yapacak isim beklemediğim için bu safkanı size bank olarak öneriyorum. Bir numaralı Megastar'ı. Günün sonuna geldiğimiz zaman bin iki yüz metre mesafede üç yaş İngilizlerin maiden dişi bir yarışı. Ee, özellikle orijin bazlı baktığımda iki numara Black Princess'in e, çok kalite bir isim olduğunu düşünüyorum. Koştukça açılacağını ve daha da üzerine koyacağını düşündüğüm bu safkan benim favorim. Sonra üç numaralı Fırıldere'in kanatı çok güçlü bir isim. Müslüm Çelik'le bence e, fark yaratacaktır. E, sonra dört numaralı King Slayer, e, altı numaralı Medellin, yedi numaralı My Pacific Girl dedikten sonra bu beş atı ben ayrımsız yazılması gerektiğini düşünüyorum. Geniş kurgular için hepsi diyeceğim arkadaşlar. E, iki, üç, dört, yedi, altı geniş kurgular için hepsi diyeceğim. Benim Adana görüşlerim bu şekilde arkadaşlar. Ee, Antalya tahminim olmayacak. Antalya'yı e, bitiremedim. Yani daha doğrusu başlamadım, öyle söyleyeyim. E, bu akşam tekrardan yarınki yarışlar için paylaşımlara devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.